Giant Steve, Minecraft'ın en eski efsanelerinden biri. Ancak son günlerde bazı oyuncular onu yeniden gördüklerini söylüyor. Ben de bu iddiaları test etmek için yeni bir dünya oluşturdum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enis. Bugün Minecraft'ta Giant Steve'in peşine düştük arkadaşlar. YouTube sayfalarında böyle yenilerken ana ke- keşfedimde ve işte Creepypasta sayfalarında falan bu aralar tekrardan görmeye başladım. Dedim ki neden araştırmayayım? Seed'ini şu an size ekrana getirdim. Bu seed üzerinde olduğu söyleniyor. Başlayalım yani. Bakalım şöyle birazcık oduna ihtiyacımız var. Şuradan odun alalım biraz. Tamam, bize beş tane yeter. Biraz hızlı gelişelim çünkü bize saldırabilir. Kendimizi korumamız lazım. Kendimizi koruyamazsak olmaz. Tamam, bu kadarı bize yeterli. Şuradan hemen birazcık da taş toplayalım. Hemen taş itemlere geçelim ki birazcık daha şansımız olsun en azından. Tamam, bize bu kadarı yeter. İlk önce baltamızı yapalım. Kazmamızı yapalım. Ve arkasından şöyle tüm taş itemlerimizi tamamlayalım. Bunları atabiliriz. Şuradan birazcık da kömür toplayalım ki yemek falan lazım olacak. En azından onları pişiririz. Tamam, taşımızı da topladık. Tamamdır. Şu an hazırız gitmeye. Kötü bir yerde doğduk ve evet, tam size bahsetmek istediğim glitchli bloklar. Hatta aa, burada demir de varmış. Şunları da alayım ben. Şu blokları da bir alayım. Kim alabilecek miyim? Ha, evet alabiliyoruz. Tamam. Adı Corrupted Block diye geçiyor. Şöyle şuradan çıkalım. Gördüğünüz gibi şu şekil bir tekstürü var. Tamam. Demek ki doğru seed'deyiz. Bu tarz şeylerin olmasını bekliyordum zaten. İğrenç bir yerde doğduk tabii. Yani o bloğa ihtiyacım yok, kalsın. O yüzden almadım. Şöyle biraz ilerleyelim. Bakalım bu Steve'le alakalı, yani okuduğum kadarıyla hani ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum. Bunları tamamen test ederek öğreneceğiz biz de sizinle. Bu corrupted, yani işte ele geçirilmiş, bozulmuş, tekstür değişmiş bloklar. Sadece bu Giant Steve'e özel bir şey ve şurada hazır inekler varken birazcık toplayalım. Gördüğünüz gibi bunlar dünyanın her yerinde biraz da olsa var. Bunlarla ilgili bir beklentim şeyde var. Bu bloklarla alakalı bir tane köy var. Bizim o köye ulaşmamız lazım. Öyle bir köy bulabilirsek iyi olur. Yani şurada karpuzlar var ve bayağı mağaraların içine kadar da gidiyorlar. Etim olmadığı için mecbur karpuz yiyeceğiz. Etrafta yaşam dair zaten bir inek görebildik. Onun dışında herhangi bir canlı yok. Sadece biz varız. Neler olacak? En sevmediğim biyomlardan biri ama yapacak bir şey yok. Yani okuduğum kadarıyla tamam, bu blokların olduğu yerlerde olma olasılığı daha yüksek. Ama yanlış bilmiyorsam bunlar bütün dünyayı ele geçirmiş durumda. Bu bloklar. Yani herhangi bir yerde görebiliyoruz rahatlıkla. Şöyle denize biraz baktığımızda evet bak burada var. Buradan da düz devam edelim. Bu tarafta gidiş yol yok gibi duruyor. İnşallah size bahsettiğim o köyü bulabilirim. Tabii bir ilerleyebilirsek. Bu yüzden sevmiyorum. Bu biyomlarda hareket etmesi de çok zor. Ama diğer oynadığımız sürümlere göre şu an çok çok daha sağlıklı ve düzgün ilerliyor her şey. Rahatlıkla oynayabiliyorum yani en azından. Hani mouse'umda bir sıkıntı yok. Oyunun görsellerinde bir sıkıntı yok. Seslerinde herhangi bir problem yok. Hani olması gerektiği gibi ilerliyor diyebilirim. Şöyle biraz daha ilerleyelim diyeceğim. Buradan da sona geldik. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuradan birazcık daha odun toplayıp Açılalım. Bir ana karaya gideyim. Tamamdır. Buradan ilerleyebiliriz. Bakalım. Evet. Oradan da en fazla buraya kadar gelebiliyoruz. Burada ayrı bir ana kara başladı. Demek ki yakınında varmış. Ama çok sık bu biyomlar ya. Böyle birazcık sudan ilerleyeyim çünkü kendime burada güvende hissediyorum. Giant Steve'in verebileceği bir tepkiyi bilmiyorum. Daha önce biliyorsunuz ki bir önceki videoda Giant Alex'le karşılaştık. Giant Steve ondan daha da tehlikeli olduğu söyleniyor. Yine bir jungle biyomuna denk geldik. Giant Steve'in sti-, e, seed'i ne kadar değişik. Ama sanırım oradan girsek oradan da burası son gibi duruyor. Bakayım. Evet, oradan da bu taraf son duruyor. Biz bu hizadan sola gitsem bilmiyorum. Her şey şu an karışık geliyor bana ve s-, gittikçe de şu bloklar, yani ele geçirilmiş, e, tekstürü bozulmuş bloklar artmaya başladı. Yine o bloklara dokunmamız bize bir zarar vermiyor. Yine ne olur ne olmaz teknemi de alayım. Bir köy bulma amacındayım. O bahsettiğim köyü bulabilirsem size göstermeyi isterim. Çünkü nadir bir köy ve bunu şu an çektiğim saat gecenin iki buçuğu falan arkadaşlar. Hatta şu an saate baktığımda iki kırk altı diyor. Ufaktan da yani küçükten biraz tırsmıyor değilim açıkçası. Ama çok önemli değil. Yani daha beterleriyle uğraştık biliyorsunuz. Onları da izlemediyseniz kanala girip bakabilirsiniz. Bu tarz sürümlerin fazlasıyla oynadık. Fazlasıyla denedik ne oldu, neler var içinde, gerçek mi değil mi diye. Ben hiç durmadan aynı şekilde devam ediyorum. Yani eğer çok sıkıntı olacaksa zaten gider bir yerde kuruluruz diyeceğim de. Yine döndük dolaştık aynı yere gelmişiz gibi hissetmeye başladım bir an. Ben yine hiç durmadan, e, koşmaya devam edeceğim. Aa evet. Evet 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 bulduk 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 bulduk. Böyle zombiler akıllanmışlar sanırım, beni çok çok uzaktan görebiliyorlar. Şu an son oynadığımız Minecraft'larda bu kadar uzaktan bizi göremiyorlardı. Şuradaki zombi bile beni algılayıp bana gelmeye çalışıyordu. Evet, size bahsettiğim köy tam olarak da burası. İlk önce şunu bir keselim. Oo, bayağı şey dolu burası. Elimde oraya oluşacak blok var. Şuradan çıkabilirim gibi duruyor. Zombilerle falan uğraşmadan. Evet, size bahsettiğim köy burası. Heh, şöyle. Tam bunları basıyorum ve bunlar bayağı yukarıya doğru da gidiyorlar. Peki bu blokları elimize alabiliyor muyuz? Hayır, bunları herhangi bir şekilde çıplak elle kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz da. Gördüğünüz gibi kırılmıyorlar hiçbir şekilde. İçlerine girebilmek için o zaman bizim yol yapmamız gerekiyor. İçinde herhangi bir şey yok. Bomboş, hiçlik. O zaman geceyi burada geçirebiliriz. Burada hazır imkanımız varken birazcık yemek pişirelim. Yemek konusunda sorun çekmemek adına. Yani bina, evet, hepsinin aşağı düşmeyelim de hepsinin içi boş gibi duruyor. Üsttekilere bilemiyorum ama şu an bu ikisi boş. Tamamdır, bize bu kadar yeter. Tamam, yemeklerimiz en azından birazcık da olsa var. Birazcık sabah olmasını bekleyeceğim. Burada geçireyim. İskelet gözümün önünde kayboldu bu arada. Koşuyordu ve kayboldu. Ve bir şeye dikkat ettim. Oyun aşırı sakin geldi şu an bana anlamsız bir şekilde. Evet, aşağı beni hala görüyor bu arada bu zombi. Anlam veremedim ve ben burada şöyle sabahı bekleyeceğim.
Yani sabah oldu ve gözle görülür bir şey olmadı. Aşağı düşmemek için tam diyecektim ki bir tane bloğu feda ederim daha iyi. Bundan önce ama bir yemek yiyelim. Birkaç detay harici yani göremedik. Görebileceğimizin bir garantisi yok. Bakalım yani neler olacak, neler bitecek. Yine bu ormanlık, yine bu ormanlık ya. Ya ne var bu ormanlarda arkadaşım ya? Yani evet, bahsettiğim köyü gördük. Aynı şekilde blokları da gördük. Yani Giant Steve'i görebileceğimizin bir garantisi olmadığını tekrar tekrar belirtiyorum. Ama yani bu saatlerde de korkmuyor değilim ama şu an korkabileceğim bir şey de olmadı. Hani bildiğim şeyleri öğrendim aslında. Yani görmüş oldum. Kesinleştirdik, doğrulaştırdık hepsini. Daha şöyle diyebilirim size. Hani ben tabii ki de bu bilgileri hani resmi bir kaynaktan söylemiyorum size. Okuduğum, gördüğümü söylüyorum. Bu kadar sık sık olması çok ilginç. Biraz ilerliyorum. Bu beyaz huş ağaçları, biraz daha ilerliyorum. Yine şeye denk geliyoruz. Evet, iyi ki de yanıma almışım tekrardan botumu ki ilerleyebiliriz. Yani döngüye girdik gibi hissediyorum kendimi. Buradan birazcık daha karpuz toplayayım ben ya. Gerçekten bir döngünün içindeymiş gibi kaldım şu an. Sürekli aynı şey oluyor ve aynı seed gibi. Aynı yer ya. Hiç değişmiyor gibi sürekli ilerliyorum ama kurtulamıyormuşum gibi hissediyorum oradan. Yine tekrardan böyle dümdüz tam arkama şeyi alıp devam edeceğim. Yani yine <laughs> aynı yere. Döndük dolaştık yine buraya gelmiş gibi hissediyorum. Ha yok, aynı yerde değil. Şu çiçekler biraz farklı. Buradan tahminimce etrafı kapalı bir göl gibi bir yere ulaşıp sağ tarafta aynı, yine aynı şeylerden burada da var. O zaman bu köy, burada normal köy yok. Demek ki bize yani bu yazıyı yazan kişi e, nadirlik konusunda belki büyük ihtimal bir yalan atmış veya uydurmuş olabilir. Çünkü fazlasıyla gözüküyorlar. Da ikinciye bulduk ve aynı yine içlerinin boş olduğuna eminim. Gece gece başım ağrımaya başladı. Taba bastığımızda da bir şey olmuyor. Şu an full tab spamlıyorum ama herhangi bir şey yok. Yani uzaktan bu köyü gördüm. Dedim ki normal bir köy varmış. Hani video aralarını koymadım bilerek ama bir sürü, gerçekten bir sürü diyebileceğim sayıda bahsettiğim o size gösterdiğim içi boş değişik bloklu olanlardan gördüm ve burada evet zırhımız var. Oo, güzel oldu bu. Yemeğimiz var. Full zırh set çıktı yani hemen hemen. Bu iyi oldu bizim için. Hazır aslında buradayken biz hiç şey yapmadan şöyle bir şey yapalım. Şurada pişirelim ve şurada da şey vardı. Yine birkaç tane daha olması lazım. Evet. Şöyle bunları da... Aa, öl. Heh. Yani bir köy bulabilmek güzel oldu. Uzun bir yolculuktu. Diyeceğim aslında çok da uzun değildi yani oradan. Dur kafam karıştı. Heh.
Elimdeki büfteyi, pişmiş büfteyi koymaya çalıştım. Çok bir şey değildi, o taraftan geldim. Dedim bir şey yoktur, yine düzlük hesabı. Devam edeyim dedim ama buraya denk geldim şans eseri. Aslında elimizi buraya empty map'ler var. Bunları alayım. Dörde koyayım. Eğer çevremizde bir şey varsa otomatik olarak sağ tık attığımızda bize göstereceği için eğer Giant Alex'i falan bir şey görürsek en azından basarız. Burada muhabbet ediyorlar kendi aralarında. Direkt bize şey sağlar. Hani bir kanıt sunabilirim. Derim ki yani buradaydı gibisine. Ben gösterir mi emin değilim. Ama o kadar büyük bir şeyi gösterebilir gibime geliyor. Şöyle gün batmaya da başladı yavaştan. Tamam, on dokuz tane yemek bize fazla fazla yeter. Tabi bizi bayağı bir götürür. Köyde elveda diyelim. Gösterir mi göstermez mi emin değilim yani. Yapıları gösteriyor ama mobları göstermiyor diye biliyorum. Mob bir mob değil, bir entity sonuçta. Yani böyle bilerek açıklıklardan gidiyorum ki hani görebileyim en azından. O ne? Bir dakika, bir dakika. Burada tepede bir şey var. Farklı bir yapı gördüm. Bir dakika. Oraya nasıl çıkacağız biz? Önemli olan o. Oraya çıkabilmek için bizim bloğa ihtiyacımız var. O bloğu da biz şuradan kürek ile karşılayabiliriz. Daha tam buradayken şu map'in bir tanesini kullanmak istiyorum. Şöyle şunları atayım. Evet ve evet gözükmedi hiçbir şey. Ama tam üstümüzde aslında. Çok mu yukarıda acaba? Şuradan birazcık blok toplayayım. Yani bu kadar yeter diye düşünüyorum orası için. Tam şöyle en yukarıdan çıkmaya çalışalım. Hem bloktan da tasarruf ederiz. Evet, burası iyi gibi. Evet, tamam. Böyle bir yapı. Yine bir tane ev var. İlerleyelim birazcık. Yine gördüğümüz bloklardan bir ev. Acaba köy falan mı diyecektim. Bir stack hemen hemen anca yetti. Yani Giant Steve. Giant Steve, Giant Steve, Giant Steve. Gel buraya. Karşımda çok fazla büyük bu arada. Bakayım. Hayır. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Ananı. Çok korktum. Eğildi ve bana bağırıyor. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Eğildi ve öyle kaldı şu an. Şu an gecenin saat üç yirmisi bu arada. Böyle bir bana bakma. Aşağıya bakıyor. Bir yandan bana bakıyor. Aşağı inip yanına mı gitsem? Ama ilk önce evin içine bakacağım. Penceresi bile yok. Burada ne var? Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Git. Ne oluyor? Nereye geldim? Orada bir tane daha ondan var. Aşağımda da var. Nereye denk geldim ben? Ne oluyor? Yo, her şeyim tamam, normal. Ben nereye geldim? Nasıl bir şey ya? Gelme, gelme, git. Gelme. Nasıl bir şey? Git. Git. Uzak dur, git. Git, ölmüyor.
Biz nereye geldik? Nasıl bir yer burası? Etrafta bu Alex'lerden var ama bu Alex'ler şey Alex değil mi bunlar? Ee, şu an korkudan aklıma gelmiyor. Gecenin saat kaçı? Uğraştığımız şeylere bak. Etrafımızda yok değil mi? Yok. Bir tek burada var ve direkt bizim üzerimize geliyor. Daha şu bloklar kollarında da var sanırım. Burası neresi böyle? Nereye denk geldik? Karşımız spawn oldu. Burası orada anlam veremedim. Burada basayım. Burası simsiyah bir yer. Arkamda da spawn olmuş. O zaman bunları öldürebiliyoruz. Bunları tamam öldürebiliyoruz. Buradan ben nasıl kurtulacağım? Büyük ihtimal burada ölmem gerekecek sanırım. Ama ölmek istemiyorum. Bunu yapmamalıydın dedi. Ee? Ananı. Steve, Giant Steve, Giant Steve, Giant Steve, Giant Steve peşimde bir şeyler atıyor bana. Giant Steve. Ayağını yere vuruyor. Giant Steve yanıma geldi. Keşke map işini kullansaydım. Ayağıyla patlatıyor yerleri. Üzerimize geliyor. Üzerime geliyor. Üzerime geliyor. Üzerime geliyor. Beni takip ediyor. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Git. Git, bağırma bana. Peşimi bırak. Çok hızlı. Çok hızlılar. Çok hızlı git. Kendini bir boss olarak oyuna eklemiş. Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım edin. Gecenin saat kaçı? Ne yapacağım? Beni takip ediyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor.